Hepinize selam arkadaşlar. Bugün karakterini alacağız. Şimdi girelim, bakın 4 elmas. Alıyorum. Seçenekler var ama ben Otis'i seçecek. Ve sonunda aldım. Cordelius alacağım. Diğerleri var, burada da Doğu'yu alacağım. Video bu kadardı. Ama şunu söylemeden duramayacağım, artık 76 karakterim oldu.
You totally deserve that.
Bu da hesabım. Görüşürüz.
Lafı uzattım oyundayım.
Arkadaşım yine ama böyle kanal büyütüp kasmalıyım. Ses çok kastı, pardon, ha ha. Vazgeçtim, Spike'yi alacağım. Seçiyorum, hadi bakalım. Burada muazzam ya karar veremedim.
Let's drop some
Yo, be
Hadi
candy!
prepared for some mildly effective lifeguarding.
artık uzatmadan videoyu katalım. Bu arada atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.